Önceki gün açıklanan enflasyona göre Temmuz'da maaşlara yapılacak zam oranı da yavaş yavaş netleşmeye başladı. Kesin zam oranı için Mayıs ve Haziran rakamları beklenecek. Ocak-Nisan döneminde enflasyon yüzde beş virgül kırk beş olarak gerçekleşti. Mayıs ve Haziran aylarında sıfır olarak gelse bile S S K ve Bağkur emeklileri için şimdiden yüzde beş virgül kırk beş zam kesinleşti. Memur ve memur emeklileri ise Ocak ayında yüzde üç toplu sözleşme zammı aldı. Sözleşmede enflasyon farkı taahhüt edildi. Buna göre bu gruptakiler de şimdiden yüzde iki virgül kırk beş enflasyon farkına hak kazandı. Önümüzdeki iki ay yüzde bir, bir buçuk arası enflasyon bekleniyor. Böylece S S K ve Bağkur emeklisinin maaşının yüzde yediye varan oranda artması, memur ve memur emeklisinin de yüzde dörde yakın fark alması öngörülüyor.